Herkese merhaba, ben Simge. Kanalıma hoş geldiniz. Günaydın, nasılsınız? Bugün günlerden hemen gösterelim. Pazar. Bu arada bir Christmas'ta bizim ev biliyorsunuz çok güzel oluyor. Ben de o yüzden manifestliyorum yine aynı anları, aynı güzel günleri yaşamak için. Neyse bugün pazar. Şimdi bugün ne çekeceğiz? Kapaktan da gördüğünüz gibi. Pazar resetlenmesi, pazar bakımı, pazar günü olan her şeyi yapacağız. Her pazar bunları yapıyorum. <laughs> Miço'ya bakın. Miço'şum. Miço'şum. Makineden ses geliyor. Filtre kahve demleniyor da ona bakıyor. <laughs> Aşkım benim. Miço. Ha, şunu uzatalım. Son birkaç gündür bizde kalıyor. Yarın veya öbür gün gidecek. O yüzden Miçoş'ta güzel günler geçiriyoruz. Neyse ben de dedim ki bu arada bugün yaptığım klasik rutinlerimi sizinle paylaşayım. Pazar demek benim için hafta başlangıcı demek, resetlenmek demek, sakinleşmek, kendine gelmek demek. O yüzden dedim ki siz de bence bu içeriği seveceksiniz. İlk defa çekeceğim. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Umarım keyifle izlersiniz. Güzel bir filtre kahve demledim. Bir de biliyorsunuz pazar günleri benim video günlerim oluyor. Video yayınlama günlerim oluyor. Saat birde videom yayınlanacak. Onun böyle son kontrollerini yapacağım. Kahvemi içeceğim. Ondan sonra Miço'yu gezdirmeye çıkaracağım. Bir spora gideceğim. Spordan sonra market alışverişi, eve gel, biraz temizlik. Bu arada gerçekten balkon kötü bir durumda. Yani inanılmaz kötü bir durumda. Bizim evin ön tarafı açık. O yüzden çok fazla toz, toprak, her şey bizim balkona toplanıyor.
Yani bizim balkonu da yıkamamız gerekecek. Evde aslında çok fazla yapacak bir iş yok. Çünkü çok böyle kirli bir evimiz yok. Ben artık düzen takıntısı olduğum için. Yarından itibaren de zaten bu hafta da size spor rutinimle birlikte komple bir haftamı çekeceğim. Çünkü bunu istemişsiniz. Sporunu detaylı çeker misin diye. Tek başıma spor yapmaya başladım. Bunu izleyeceksiniz. Neyse tamam, o zaman hemen bir kahvemizi içelim. Çiçeklerime bakar mısınız? Ne kadar oldu? Ama hala çok güzeller. Ve mis gibi kokuyorlar gerçekten. Şimdi kahvemin içine, bu arada ben yeni yine kolajene başladım biliyorsunuz. Ben zaten üç senedir falan bu markayı kullanıyorum. Zaten uzun zamandır takip ediyorsanız bilirsiniz. Kolajenin birçok etkisi var zaten. Buraya yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Her sene kullanıyorum. altı ayda bir, biraz sizi uzaklaştırıyorum. altı ayda bir iki kutu bitiriyorum kolajenden. Genelde zaten tip iki eklem sıkıntısı olan, yaşı ileride olan kişilere öneriyorlar. Mesela benim annem tip iki hap olarak kullanıyor. bir ve üç içeriyor. Bu Purple serisi ekstra böyle içinde birçok şey var. Özellikle aralıklı oruç yapacağım zaman beni diyet destekli mi neymiş galiba. Bayağı uzun süre aç götürüyor. O yüzden bir sıkıntı yaşamadım. Şunu söylemeliyim ki evet, daha enerjik oluyorum. Güne daha enerjik başlıyorum. Bu bir kesin. Bunun faydasını gördüm. Ama işte cildimde şu oldu, saçım daha gürleşti vesaire değil. Çünkü saç bakımı yapıyorum düzenli, cildime ürünler kullanıyorum vesaire vesaire. Doktorunuza danışmadan sakın kullanmayın. Doktorunuza danışın. Çünkü kolajen aslında otuzlu yaşlara yaklaştığınızda ve geçtiğinizde vücutta azalan bir şey. O yüzden takviye almamız gerekiyor. Ama siz yine de doktorunuza sorun. İlla bu marka mı? Hayır. Her markayı kullanabilirsiniz. Ama bu bende etkili olduğu için bunu rahatlıkla önerebiliyorum. Kız çok konuştum, yemin ederim var ya. Bu arada ben kameramın ayarlarını değiştirdim. Artık daha iyi çekiyor diye düşünüyorum. <laughs> Allah'ım lütfen şu videoyu attığımda Allah kahretmesin böyle mi çekiyordu demek istemiyorum. Çözmeye çalışıyorum ve ilk defa bu kadar uğraştım biliyor musunuz şu kamera ayarlarıyla. İşte değiştirdim, baktım, indirdim, telefona baktım, bilgisayardan baktım, olmadı, beğenmedim, başka bir şey yaptım, başka bir şey yaptım diye diye sürekli değiştirdim. Umarım son olursun ya. Bu kamera ayarı son olsun ya. Lütfen. İçine çok az da Hindistan cevizi yağı ekleyeceğim. Spora gideceğim ya, birazcık beni tutsun. Şöyle az bir şey ekliyorum.
Şimdi Miço'yu bırakıp spora gitmem lazım ama gelmemek için direniyor.
Eve geldim ama şu an yani inanılmaz yorgun ve açım. Çünkü ağır bir kalça antrenmanı yaptık. Ay durun alayım şöyle. Bir an önce işlerimizi halletmemiz lazım. Pinterest'te bayağıdır gördüğüm, benim de çok sevdiğim böyle haşlanmış yumurta ve havyar var. Birlikte yiyorlar. Evde de havyar var. Geçen sushi yapmıştık. O yüzden onu deneyeceğim. üç tane yumurta kaynatacağım. Üzerine havyar. Çünkü hem pratik olsun istiyorum hem de çok açım, beni tutsun. Şimdi hemen yumurtaları koyalım. Sonra <laughs> Miço. Miço ne Miço? Bu çok iyi bir havyar değil ama kötü de değil. Ya aslında bu şey olarak geçiyor. Ya tam havyar değil bu arada tabii ki de bu. Balık yumurtası. Öyle güzel havyarlardan değil ama başka yoktu zaten. Bugün Erdal'la hamburger yapmak istiyoruz ama bilmiyorum, geç kalabiliriz. Artık şeye göre değişecek yani. Halledeceğiz gibi. Bakalım. Yolda karar vereceğiz. Geç olabilir çünkü. Neyse bunlar da yeni yıkandı, yerleştireceğiz. Çok açım, vallahi çok açım. Şimdi bunlar olurken biz hemen nevresimleri çıkarıp yıkamaya atalım.
Biraz daha yemezsem bayılacağım. Şimdi bunu ilk defa deneyeceğim. Çünkü bayağıdır görüyorum. Normalde yumurtayı da çok severim. Bunu da, balık yumurtasını da çok severim. Bakalım tadı nasıl? Hmm. Hmm. Çok iyi. Hmm, hmm. Çok başarılı. Ben bunu yaparım. Pirinç patlığı ve Nutzilla. Yani benim şu an enerjiye ihtiyacım var. Çünkü <laughs> hmm, çok parladı.
Şu an belim kopuyor ama gerçekten bir buçuk iki saatte bütün evi komple temizledik. Balkon mis gibi, odalar mis gibi. Şimdi çarşafları asacağız. Çok acıktık. O yüzden güzel bir makarna yapacağım ve günü kapatacağım. Malzemelerimiz burada. Sosu kendim yapacağım. Fırına falan atacağım. Şöyle bir şeyimiz var. Mini marul. Bunlar airfryer'e gidecek. Bunları alalı bir hafta falan oldu. Burada bir makarnamız var. Onu yapacağım.
Dostlar, yemin ediyorum tüm gün bunun hayalini kurdum. Duştan çıktım. Çok mutluyum. Allah'ım harika. Şimdi fırından çıktı bunlar. Makarna da oldu, süzüldü. Peki benim sürekli her videoda sarı, pembe, mavi bezlerimin olması. Üzgünüm. Yani Turkish item yapacak bir şey yok. Bazen de şuralara falan asıyorum. <laughs> Ya çok mutluyum ya, yemin ediyorum. Yani benden mutlusu yok. Evim tertemiz, misler gibi. Bugün öyle bir uyurum ki. Bu benim gerçekten haftalık gerçekçi rutinim. Tabii ben temizlik yaparken biraz fazla kendimi kaptırıyorum. Konuşmayabilirdim, bilmiyorum. Bu da ilk videomuz. Bakalım beğenecek misiniz? Değiştirmemi istediğiniz şeyler varsa lütfen yorumlara yazın. Sesim de kısılmaya başladı bu arada. Neden bilmiyorum. O yüzden ben böyle her hafta böyle yaparım. Hatta bunu zaten Instagram'da storylerde parti parti böyle parça parça paylaşıyorum. Beni oradan takip ediyorsanız, etmiyorsanız da mutlaka edin. Gerçekten bu pazar günü gerçekçi rutinim. Spora gidiyorum, geliyorum, evle ilgileniyorum, kendimle ilgileniyorum vesaire vesaire. Bugün sadece saçıma yağ yapmayı unuttum çünkü çok hızlı oldu her şey. Bir de inanılmaz yoruldum. Haftaya mükemmel bir başlangıç yapacağım. Benim için pazar bu. Eğer pazarım böyle geçmezse gerçekten ben haftaya hiçbir şekilde başlangıç yapamıyorum. Bu benim motivem. Şimdi son gücümle <laughs> yemeğin sonunu bitireceğim ve yemek yiyeceğiz. Sonra ben güzel bir yeşil çay yaparım. Kapanışa geçerim. Bunu direkt airfryer'e atacağız. Altına yoğurt sos yapacağım. O zaman şimdi sizi buraya alıyorum. Tamam mı? Fırından çıkan sebzeleri bunun içine atıyoruz. Sosumuzu hazırlayacağız. Sonradan ekstra domates ekledim bu arada. Çünkü kapya yeterli değildi. Püremiz burada. Kıvamına göre, yani istediğim kıvama göre biraz yoğun bıraktık. Süt ekledim. Şimdi bunları airfryer'e atacağız. Ama bayağı iyi dayandılar. Bakın. Bu bu şekilde fırına gidiyor.
Oldu.
Arada Erdal beni yumruk attırtıyor bana. Son zamanlarda çok sağlam atıyorum değil mi aşkım? Yani yorumlarınıza dikkat edin. <laughs> Şaka şaka. Okey. Evet, şu an şefin son dokunuşu. Her şeyi ben bitirdim ama şef çıktı. Ricotta yapacak. Nasıl bir şey yapacaksın? Tabağın ortasına koymayacak mıyız aşkım?
Evet evet tabağın ortasının üstüne biraz file badem.
Ay çok güzel yapmışım ama. Evet, burada file bademli mini marulumuz da var. Tada! Tadım zamanı. Hmm, çok iyi olmuş ya.
Evet evet.
Ve buğdaylı makarna kullanmama rağmen. Hmm. Çok iyi. Ricotta'yla efsane olmuş. Çok iyi. Dostlar, inanılmaz iyi yapmışım.